Hepinize merhaba arkadaşlar. UniPath'in YouTube videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ben UniPath ekibinden Beren. UniPath, yurt dışında üniversite okumak isteyen lise ve üniversite öğrencileri için ücretsiz danışmanlık sağlamaya başlayan bir sanal koçtur. Bugünkü videomuzda sizlere Amerikan üniversitelerine başvururken bilmeniz gereken en önemli detaylar hakkında çok önemli tavsiyeler vereceğim. İyi seyirler. Şimdi ilk tavsiyemiz iyi notlar almanız. Şimdi bu tavsiye kulağa çok e, basit ve sıradan bir tavsiye gibi gelebilir. Ancak iyi notlar almak sizin başvurmuş olduğunuz üniversitelerin akademik zorluğunu kaldırabileceğinizi gösterir. Ve sizin de bu akademik zorluğu kaldırabileceğinizi göstermeniz için de çok iyi notlara sahip olmanız gerekir. Ivy League okulları, bu gibi birçok prestijli okullara başvururken notlarımızın iyi olması hem üniversitelerin gözünde iyi olduğumuzu gösterir hem de e, üniversiteler üzerinde etkili bir izlenim bırakmamızı sağlar. Şimdi biz bu okullara kabul alan öğrenci profillerine baktığımızda düşük notlara sahip birçok öğrenci profili görebiliriz. Ama bizim bunların aksine iyi notlar almamız gerekir ve bu profillerden sıyrılmamız gerekir. Peki biz bu iyi notlara nasıl erişebiliriz? Öncelikle iyi notlar almanız için ve belli bir akademik başarı sağlamanız için sizin planlı programlı çalışmanız gerekir. Bir düzeninizin olması gerekir. Diyelim ki siz bir sınava hazırlanıyorsunuz, S A T sınavına hazırlanıyorsunuz. Bu sınava hazırlanırken en başta eksiklerinizi çıkarmanız gerekir. Okuma alanında işte bazı kelimeleri bilmiyorsanız ya da soru çözmeniz gerekiyorsa, aynı zamanda matematik alanında da öyle. Diyelim ki eşitsizlik konusunda sizin eksiğiniz var ve çokça soru çözmeniz gerekiyor. Bunları bir kağıda yazmanız gerekir ve daha sonra haftalık, aylık olmak üzere günü gününe planlamanız gerekir. Bir diğer tavsiyemiz ise akademik başarı üzerine olacak. Akademik başarı iyi notlardan ayrışır. Akademik, çünkü akademik başarı seçmiş olduğunuz bir akademik dal üzerine, bu felsefe olabilir, matematik olabilir, işte kimya olabilir, fizik olabilir, herhangi bir akademik dal üzerine, üzerinde kendinizi çok geliştirmenizdir. Peki siz kendinizi bir akademik dal üzerinde nasıl, nasıl geliştirebilirsiniz? Neler yapabilirsiniz? Diyelim ki ben fizik alanında kendimi geliştirmek istiyorum. Öncelikle hem ulusal yarışmalara hem uluslararası yarışmalara katılabilirim. Çünkü bunun bir sürü seçeneği var ve bir sürü yarışmalara katılabilirsiniz. Bunların sonucunda e, çeşitli ödüller kazanabilirim bir başarı elde edip, elde edip. Daha sonra fizikle, fizikle ilgili akademik yazılar yazabilirim. Profesörlerle işbirliği içinde, işbirliğinde olup e, makaleler çıkartabilirim.
Fizikle ilgili dersler verebilirim ve fizik, fizikle ilgili inovasyonlar da yaratabilirim. Bu akademik başarı adı üzerinde e, akademik başarı olarak duyulsa da, yani sadece akademiyle ilgili bir şey olduğu sanılsa da aslında aynı zamanda extracurricular aktivitelerinize de katkı sağlar. Çünkü akademik başarınızı geliştirmek için yaptığınız bu aktiviteler, yarışmalara katılmak, inovasyonlar geliştirmek aynı zamanda bir extracurricular aktivitelerin yerine geçer. Kanalımızda bulunan Amerika Üniversitelerinde Burs adlı videomuzda da bu akademik başarılardan da bahsettik. Ne kadar önemli olduğuna dair o videoyu da izlemenizi öneririm. Diğer bir tavsiyemiz ise extracurricular aktiviteler üzerine. Amerikan üniversiteleri ne kadar e, akademik başarıya önem verse de sosyal becerimize de çok önem veriyor. Sosyal becerilerimizin de ne kadar gelişmiş olduğunu göstermek için biz extracurricular aktiviteleri yapıyoruz. Biz bu extracurricular aktiviteleri beş e, alt başlık altında inceleyebiliriz. İlk başlığımızla başlayalım. Stajlar. Şimdi stajlar, yapmış olduğunuz stajlar sizin hedefinize ne kadar odaklandığınızı gösterir. Ve yap-, eğer bu yapmış olduğunuz stajlar sizin özellikle ileride okumak istediğiniz bölümle ilgiliyse bu üniversitelerin gözünde sizi öne çıkarır. Ayrıca yapmış olduğunuz stajlar sizin ekip içinde çalışmanızı, çalışmanızı geliştirir, liderlik özelliklerinizi geliştirir ve en önemlisi de iş hayatını, kurumsal hayatı deneyimlemiş olursunuz. İkinci alt başlığımız ise akademik aktiviteler. Bu akademik aktivitelere akademik araştırma yazıları örneğini verebiliriz. Kanalımızda bulunan akademik araştırma yazıları nedir ve niçin önemlidir adlı videoyu izlemenizi kesinlikle öneririm. Çünkü bu videoyu izledikten sonra ve önerdiğim videoyu izledikten sonra akademik araştırma yazılarının neden bu kadar önemli olduğunu ve ne kadar etkili olduğunu öğrenmiş olacaksınız. Diğer maddemiz ise gönüllülük aktiviteleri. Şimdi gönüllülük aktiviteleri sizin yaşadığınız topluma, yaşadığınız çevreye ne kadar yardımsever, ne kadar etkili olduğunuz, ne kadar faydalı olduğunuzu gösteren aktivitelerdir. Gönüllülük aktiviteleri adı altında siz hayvan barınaklarına yardımda bulunabilirsiniz. Evsiz ailelere yardımda bulunabilirsiniz. Çocuklara, zor durumda olanlara yönelik projeler geliştirebilirsiniz. Ve bu projeler size e, başvurularınızda, üniversite başvurularınızda çok öne çıkarıcı maddelerdir. Çünkü ayrıca Amerikan üniversiteleri sizin topluma ne kadar faydalı bireyler olduğunuzu ölçer. Dördüncü alt dalımız spor. Siz hangi spor dalı ile ilgileniyor olursanız olun, bu e, aklınıza gelebilecek her türlü spor dalı olabilir. Tenis olabilir, futbol olabilir, basketbol olabilir, voleybol olabilir. Hepsi olabilir. Başlıca sizin takım içinde ne kadar etkin bir birey olduğunuzu gösterir. Buna ek liderlik özelliklerinizin ne kadar geliştiğini, bir amaç uğruna ne kadar düzenli çalıştığınızı, ne kadar azimli olduğunuzu da gösterir. Beşinci ve extracurricular aktivitelerle ilgili son maddemiz sanat.
Sanat bildiğiniz üzere pek çok dallara ayrılıyor. Bu resim olabilir, müzik olabilir, tiyatro, sinema gibi alanlar olabilir. Şimdi bu dalları da, bu dallarla ilgili ayrı ayrı, ayrı neler yapabilirsiniz bunları inceleyelim. İlk olarak müzik alanıyla ilgili, müzik alanıyla başlayalım. E, müzik alanı ile ilgili okulda e, çeşitli kulüpler kurabilirsiniz. Okulunuzda kendinize ait bir müzik grubu oluşturabilirsiniz. Ve e, yaşadığınız yerde ya da çevre illerde e, çeşitli konserler verebilirsiniz. Ayrıyeten müzikle ilgili dersler de verebilirsiniz. Müzik eğitimleri, enstrüman eğitimleri, hepsiyle ilgili dersler verebilirsiniz. Diğer bir sanat dalı olan resme geçelim. E, grafik tasarım üzerine çalışabilirsiniz ve siz bunu bir iş haline getirebilirsiniz. Bundan bir para kazanabilirsiniz. Yine e, müzikte olduğu gibi resimle ilgili kulüpler kurabilirsiniz. Bugüne kadar yapmış olduğunuz çalışmalarla ilgili sergiler kurabilirsiniz. Ve yine küçüklere ya da büyüklere resimle ilgili, resim teknikleriyle ilgili dersler verebilirsiniz. Her ne kadar akademik başarımız ve sosyal becerilerimiz bizim için önemli olsa da bunları tasdikleyen referans mektupları bizim için çok önemlidir. Çünkü referans mektupları bizim bugüne kadar yapmış olduğumuz tüm faaliyetleri kanıtlar niteliktedir. Referans mektuplarını yazan kişiler sizin e, akademik öğretmenleriniz olabilir ya da sizi çok iyi tanıyan insanlar olabilir. Bu referans mektuplarının sizi en ince detayına kadar güzel bir şekilde anlatması gerekir. Ve e, referans mektubunun yazımının samimi bir dilde, samimi bir dilde olması gerekir. Mesela diyelim ki siz e, referans mektubunuzu, atıyorum bir ismi Bill Gates'e yazdırdınız. Üniversite bu referans mektubuna inanmaz. Çünkü Bill Gates sizi tanımadığı için sizin hakkınızda gelişigüzel şeyler yazar. İşte akıllıdır, başarılıdır, odur budur diye. Ama sizi iyi tanıyan birinin yazmış olduğu referans mektubu üniversitelerin sizin başarınıza inanmasını sağlar. Nasıl referans mektubu alınabilir? Şimdi referans mektubu almak istediğiniz öğretmeninizin derslerinde en başta iyi olmanız gerekir ve e, öğretmenle ilişkinizi iyi tutmanız gerekir. Ve öğretmenle ilişkinizi iyi tutarken kurduğunuz diyaloglarda da bugüne kadar yapmış olduğunuz projelerden bahsetmeniz gerekir. Ki eğer daha çok bahsederseniz yaptığınız projelerden öğretmeninizin sizi daha çok tanıma fırsatı olmuş olacak ve sizin hakkınızda daha çok bilgi edinmiş olacaktır. Bizim vereceğimiz tavsiyeler bu kadardı. Beni dinlediğiniz ve videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. İyi günler.